Efendim, Anadolu Zeytinyağı ve Mutfak Kültürünün Sürdürülebilirliği konulu panelimiz var sırada. Moderatörümüz Ekonomi Gazetesi yazarı Sayın Faruk Şüyun. Kendisine panelde Bunge Pazarlama ve Ticari Pazarlama Lideri Doktor Sayın Pınar Nokay Karabulut ve Nahita Mutfak Danışmanı Sayın Ömür Akkor eşlik edecekler.
Vallahi çok uzadı.
Buyursunlar. Hoş geldiniz.
Merhaba. Sen geç böyle.
Uf.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Faruk Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi süremiz çok kısıtlı. Aslında ben böyle uzun olmasa bile bir 5 dakikalık bir konuşma düşünmüştüm ama 30 saniyede falan <laughs> bitirip size sözü size devredeceğim.
Süper kısıtlı.
Zeytin konuşacağız. Çünkü Anadolu'nun kadim değerlerinden birisi zeytin. Ve onun sürdürülebilir olması için de çalışan bir firma ve bir şef benim yanımda. Bunge Gıda markası KOMİLİ çok önemli şeyler yapıyor. Örneğin bir anıt ağaç projesi var.
Evet.
Kitaplar çıkıyor ve sizden ayrıntıları dinliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Güzel söylediniz. 15 dakikada 150 yılı özetlemek çok zor. Hatta Ömür şimdi beni düzeltecek, 7500 yıl falan <laughs> diyecek.
Çok önemli bir şey zeytin ağacı. İnsanlığın tarihiyle birlikte aslında bizim bilincimizi oluşturan tüm evrimin, biyoçeşitliliğin merkezinde bir canlı. O yüzden onu anlamak için biz de sadece firma değil, hem şeflerimizle, hem bilim ekibimizle, hem kurumlarımızla, hem bakanlıklarla, farklı farklı STK'larla bir arada çalışıp hem bu canlıyı anlamak, hem bu canlının hayatımızdaki yerini anlamak için çalışıyoruz. Edindiğimiz bilgileri de zannediyorum hani Ömür'ün vesilesiyle kitaplara dönüştürmek, lezzet yolculuğuna bir deneyime çevirmek ve arkasındaki unique bilgiyi, yani ona özgün, onun özüne ait bilgiyi de yeni nesle aktarmak gibi bir misyonumuz var. Biz buna genel olarak hani zeytincilik şeyinde kuşaklar boyu yaşasın diye diyoruz. Çünkü işimizin boyutları biraz değişik. Bir tarafında tüketiciler var. Bir tarafında bir gerçekten çok özel bir sıvı var. Binlerce yıldır akıp gelen bize ve sürekli değişen aslında. Onun kalitesini korumak, onun içindeki bilgiyi yansıtmak gerekiyor. Bir tarafında endüstri var. Bir tarafında yaşam kültürü var korumamız gereken. Bu açıdan bakıldığında herhalde Ömür'le olan işbirliğimizin en temelinde işte bu yaşam kültürünü korumak yatıyor diyebilirim. Yani iş salt bir zeytinyağlı yemeği yapmak veya bu yemekleri tanıtmak değil, aslında arkasındaki o şimdiye kadar gelmiş olan bilinci, bilgiyi taşıyacak kültürü ortaya çıkarmak ve bunu yaymak var diyebilirim. Sen biraz istersen şeyden bahsedersen eşleşebilir. Biz KOMİLİ lezzet seyahatnamelerini hep bu mantıkta aslında Anadolu'yu gezerken derliyorsun sen. Biz de onu fırsat buluyoruz, senin vesilenle yayınlıyoruz ama oradaki bütün bilgi tabii ki sadece yemek, malzeme, o malzemenin derinliği nereden geldiğinden bir öte bir şey anlatıyorsun orada. Ne anlatıyorsun?
Tabii bunların hepsi aslında bence kültürü taşıyor. Yani şu an günümüz koşullarında dünyaya bir kere daha baktığımızda artık hiç kimse, buradaki salondaki hiç kimse 45 gün önceki aynı insan değil. Hepimiz çok değiştik. Şimdi Hatay'a çarşı yapıyoruz ve Hatay'ı kurtarmaya çalışıyoruz. Malatya'yı kurtarmaya çalışıyoruz. Maraş'ın tarhanasını korumaya çalışıyoruz. Yemek kültürü öyle bir taç ki siz bir gün harita üzerinden silinseniz bile kafanızda kalıyor. Yani Lübnan 1940'larda harita üzerinden silindiğinde siz Hollywood'da bir Lübnan lokantasına gidiyorsunuz. Fransa'da da bir Lübnan lokantasına gidiyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Sizin bir gün toprağınız olmasa dahi eğer inşa ettiğiniz bir kültürünüz varsa bu bir sonraki kuşağa doğru kayıyor.
Evet.
Biz bugüne kadar, yani ben KOMİLİ'yle bizim herhalde 11 sene oldu bu sene. 11 senedir, benim 27 yıldır Anadolu'yu geziyorum. Tek yapmak istediğim şey bizim bütün bu yazmadığımız, hep elde varsaydığımız, aslında dünyanın kültürünün daha önemli olduğunu düşünüp bizimkine böyle burun kıvırdığımız kültürünü yani Türkiye santimetrekesi kadar yazıp bir sonraki nesile aktarabilmekti. Şimdi işimiz kötü bir depremle daha odak hale geldi. Çünkü bunu yapmak zorundayız. Biz bugün de Anadolu'ya baktığımız zaman, yani biz işte Karamaraş deniyor, Maraş'ta yıkılan bütün bölgeye 1980'lere kadar orada imar yok. Orası her 500 yıldır sürekli yıkılıyor ve biz gelip üzerine konuyoruz. Yani bütün bunlar devam ederken de bizim tek yapmak istediğimiz şey sadece zeytini, zeytin ağacını, zeytinyağının bir kültür olması haricinde Anadolu'nun dünyanın biricik kültürü olduğunu, bütün işte demin konuşmalarda dediğim, söylenen gibi yani burası ilk yemenin, içmenin, yani biz Göbekli Tepe vesaire diyoruz ama bu sene kazılarda Ceren Kabukçu'nun raporu 70 bin yıl önce kaynatıldığını ispatladı Karahantepe etrafında.
Evet.
Şimdi konu değişmeden depremden söz ederken biraz yeniden hayat lokantasından bahseder misin?
Yani aslında şöyle, yeniden yani olması gereken bir işti. Bu kadar benim için yani çünkü yani şöyle, evet orada ücretsiz bir depremin 6.
Ama bilmeyenler olabilir, ne yaptın orada?
günü ücretsiz bir lokanta açtık. Hem kahve, pastane hem de lokanta hizmeti veriyor. Günde 12 bin kişi ağırlıyoruz. Dünkü yaptığımız kahve aşağı yukarı 3 tondu. 12-11.500 kişiye de yemek verdik ve bu her gün devam ediyor Ramazan sonuna kadar. Seraf Lokantası, ben, Şazeli ve Viyana Kahvesi'yle Katık Lokantası finanse ediyoruz bunun tamamını. Yani bu yapılması gereken ve zorunda olduğumuz bir hareketti bence. Şunu da bir not olarak söylemek istiyorum. Siz maddi olarak bir yardım yapabilirsiniz, bu sizi yatıştırır. Bana sorarsanız. Bu 40 gündür oradayım ben, dün gece oradan geldim. Siz maddi bir yardım yaparsanız siz kendiniz yatışıyorsunuz ve uyuyorsunuz. Ama orada bir yerinde yardım yapıp birisinin elini tutarsanız onu yatıştırıyorsunuz. O yüzden benim üstüme düşen bir görevdi. Arkadaşlarım da, yani bunu şeyi söylemiyorum. Pınar her zaman destek, KOMİLİ çalıştığım firmalar, bütün dostlarım her zaman destek. O yüzden bayrama kadar büyük bir bayramlaşmayla Elbistan'dan ayrılacağız. Ama bizim için müthiş bir hayat deneyimiydi. Bir daha kimsenin başına gelmesin ama burada elinizi taşın altına koyduğunuzda şu an bana desen ki şu köşeye bir lokanta aç, açarım. Şuraya bir tane bir şey açtıysan açarım. Müthiş kaslarımız oldu. Ama en nihayetinde çok olmak istediğimiz, yani yapmak istediğimiz gibi davrandık. Bir gün bizim başımıza geldiğinde de Allah etmesin yani gelirse de insanlar bence bize böyle davranırlar. Biz biraz şeyi kaçırıyoruz. Bu yardım etmek lafından da hoşlanmadığımı belirteyim. Sen yanında hali vakti olmayan birisine yardım edersen bu yardım olabilir. Ama deprem geçirmiş bir adama yardım etmek fiili aynı fiil değil bence. Biz biraz işin felsefesini ve kavramları da karıştırıyoruz. O yüzden biz zorunda olduğumuz bir görevi yerine getirdik. Allah bir daha yaşatmasın ama Seyahatnamenin en zor cildi de şimdi ince bir sızı Elbistan Seyahatnamesi diye depremi nasıl karşılamamız gerektiğini, deprem biz işte Pınar'la beraber bir bilim kurulumuz var yani KOMİL'le beraber.
İyi yapmışsınız. Evet, çok güzel. Evet.
Coğrafya hocam şimdi kendi salonda bizim yanımızda. Yani deprem olmadığı zaman da dünya ölüyor. Sadece depremle de ölmüyoruz, binalarla da ölmüyoruz yani. Dünya aslında eksi 3000 denizlerin ortalaması, 1000 de karaların ortalaması. Yani eksi 2000'de bir su topuyuz biz. Bizi hayatta tutan şey deprem olduğu müddetçe karalar yükseliyor ve hayatta kalabiliyoruz. Yani depremin olması da şart. Ama sen depreme hazır bir insan olmalısın. Elbistan Seyahatnamesi'nde biraz Elbistan'ın güzelliklerinin haricinde aslında depreme nasıl hazırlanmamız gerektiğini, doğayla nasıl barışmamız gerektiğini, bunların hepsini koruyabilmemiz için doğayı anlamamız gerekiyor. Biz her şeyi hükmeden bir insan görüyoruz artık. Yani her şeyi mesela yapabilir mesela, sürdürülebilir. Bu ben canım ben bir dünyayı bir 500 sene daha sürdürürüm. Ya babacığım neyine sürdürüyorsun? Yani insan fıtratı olarak işte depremde bitti gitti, selde bitti gitti. Dünya senden daha büyük.
Evet.
Bitkiler, hayvanlar, taşlar senden daha büyük. Sen kendini neredeyse Allah'la kıyaslıyor artık. Her şeyi değiştirebilirim. Hayır, değiştiremezsin. Sadece beraber bir uyumlu yaşayabilirsin. Bu süreçte de bana bütün bu coğrafya dersleri bunu göstermişti. Şimdi de işte bunu bir yandan zeytin ağacıyla, bir yandan seyahatnamelerle, bir yandan kendi derslerimizle çok şey öğrendik yani bu süreçten.
Yaşıyoruz, evet.
Hayatımın en olgunlaştığım bir ay oldu benim için yani.
Evet, çok güzel.
Peki,
Eline sağlık. Biz sizin ilk sorunuza döneceğim. Belki orayı geçmiş gibi görünebilir.
lütfen, evet.
Anıt Ağaç Projesi <laughs> Anıt Ağaç Projesi tabii KOMİLİ çok eski bir marka ve bünyesinde barındırdığı bilgi çok daha eski ama o zeytinyağını kaliteli yapmak ve o endüstriye sahip çıkmak bütün paydaşlarıyla birlikte çok önemli bizim için ama anıt ağaçlar da şu sebepten önemli.
Yok, size güveniyorum.
Şimdi bir şeye sahip çıkmanın, onu kuşaklar boyu yaşatmanın çeşitli alanları var. Çevreyle olan entegrasyonu söyledik. Endüstriyle olan, çiftçiyle olan entegrasyonu, tüketicisiyle olan entegrasyonu ki örneğin gastro masada ve diğer yerlerde de konuşulan bir tüketici de yaratmamız gerekiyor. Bunu deneyimleyen bir damak yaratmamız gerekiyor. Bütün bu açılardan bakıldığında ona bir tarihlendirmek gerek. Anıt ağaç bu yüzden her şeyin korunması adına bir simge Anadolu'da. Anıt ağaçların hem korunması hem tescillenmesi, hikayelerin ortaya çıkması ve en önemlisi de Anadolu coğrafyasındaki haritasının oluşması gerekiyor. Bu tabii basitçe olan bir şey değil. Tarihleme çalışması oldukça zor bir çalışma ve her sene de kendisini belki birkaç yılda bir yenilemesi gereken bir çalışma. Biz burada TÜBİTAK ve birçok aslında üniversiteyle birlikte çalışıyoruz. Çetin Şenkul hocamız işin başında, bilim kurulumuzun başında. Onunla birlikte yaptığımız modellerle bu 310 tane ağacımızı şimdiye kadar Tespit ettik. Bunların bir kısmı tescillendi, bir kısmı kayıt altına, koruma altına alındı. Tapulara şerh düşüldü ve hikayeleri ortaya çıkmaya başladı. Hikaye oluştuktan sonra da elbette yeni nesillerle hocamın da söylediği gibi konuşmaya başlıyor bu ağaç. Kendisini ifade etmeye başlıyor.
Belirli bir bölgede mi çalışıyorlar yoksa?
Şimdiye kadar yaklaşık 20 milyon ağaç tarandı. Ayvalık'tan başlayıp aşağı Manisa'nın sonuna kadar diyebilirim. Yavaş yavaş doğuya doğru gidiyoruz. Çünkü zeytin coğrafyası Güneydoğu Anadolu'dan başlayıp bütün bir hattı saran, böyle hilal şeklinde saran bir coğrafya. Bütün buralarda çalışmalarımız devam ediyor. Hani bu haritayı çıkarmak için. Tüm bu bilimsel çalışmalar nihayetinde neye dönüşüyor? Kitaplara, makalelere, eğitimlere, modüllere, Ayvalık'ta KOMİLİ Zeytin ve Zeytinyağı Enstitüsü'nün açılması ve onun eğitim içeriğinin oluşmasına, Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız yepyeni bir protokol var, 5 yıllık. Bu protokolle 4 yaşında okul öncesinde başlayan ve 17 yaşına kadar onların eğitimlerinin müfredatına girmek, EBA'lara girmek gibi ve beslenmedeki yerine uzun yaşamı neden simgelediğini, neden beslenme açısından sağlıklı yaşamın en önemli yıldız ürünü olduğunu anlatmaya kadar giden bir süreç aslında. Bu cephelerin hepsini sahiplenecek şekilde Anıt Ağaç'tan aldığımız bilgiyi taşıyoruz diyebilirim. Bunu tek başımıza yapmıyoruz. Birçok kurumla, birçok dediğim gibi farklı ekiple birlikte yapıyoruz. Ama yaptığımız şeyin hepsinin özünde şu var. Zeytin ağacı diyebiliriz ki Anadolu'ya özel ve Anadolu'dan dünyaya yayılmış çok kadim, çok önemli bir canlı. Ve insanla ilişkisi açısından da bütün bitkilerden, bütün ürünlerden çok daha farklı, çok daha önemli bir canlı, çok daha yoğun bir ilişkisi var. Kalitesinin önemi kadar, çeşitliliğinin önemi kadar, işte varyetesinin önemi kadar bu kültür sentezinin de ortaya çıkması devamlılığı için önemli. Dünya üzerinde bizim hazırladığımız çalışmanın bir örneği yok. İki kitap olarak çıkacak zeytin kitabımız.
Şimdi
Bu ne yapıyor? Bütün dünyadaki Akdeniz Anadolu'sunun da bütün geçmişini yaklaşık 8500 yılını tarıyor ve ortaya bazı bilgiler çıkartıyor. Bu çıkarttığı bilgiler özel olduğu için de hem kitaba hem makaleye dönüşebiliyor. Dünya literatürüne bir katkısı olması ve bizlere de gerçekten gelecekte nereye gitmemiz gerektiği konusunda rota çizmesi açısından önemli.
Geleceği düşünmek, o bilgiyi dönüştürmek, gerçekten o bilgiyle nereye varmak istediğinizi doğru bir vizyonla tayin etmekten geçiyor. Biz o konuda iyi anlaşıyoruz diyebilirim.
Evet, çünkü bugün insanı anlamak istiyorsan hayatı en uzun süre devam ettiren insanlara bakman gerekiyor. Yani bugün Avrupa'ya, Amerika'ya baktığınız zaman 3500-4000 yıl kadar geriye gidebiliyorsun kültürel devamlılıkta ve insan devamlılığında. Ama Anadolu'ya baktığında 12.000, 10.000 yıl kesintisiz bir hayat görüyorsun.
Evet.
Aslında zeytin ağacını açıklarken biz biraz da insanı anlama üzerinden de açıklıyoruz. Bir de demin de bir şey ekleyecektim, sana ben sorayım. Yani zeytin ağacı bu coğrafyada yaşıyor diye bu coğrafyada artı 200 ayrı bitki yetişiyor. Yani etrafındaki insanı beslediği gibi bitkiyi ve toprağı da besliyor.
Evet, doğru.
O yüzden aslında biz de günün en büyük sorunu aslında insanı anlamak. İnsanı anlamak üzere tekrar bitkilere, işte zeytine, toprağa, Anadolu'ya dönüyoruz.
Evet.
Ve seyahatnamenin de aslında ortak kökeni, zeytinin de ortak kökeni insanı anlamak üzerine. Pınar'la çalıştığım için yani hayatımda en şanslı olduğum konu ne deseler Pınar'la çalıştığımı söyleyebilirim. Böyle bir beyinle hayatım boyunca çalışmadım diye de coğrafya hocam.
Çok naziksin.
Son 3 yılda ben artık eski birisi değilim. Yani eski Ömür değilim. İkisinin sayesinde buralara kadar ilerledim ve kafamın bu kadar açılmasında Pınar'ın sürekli bizi zorlaması, ders vermesi ve anlatması, o aslında KOMİLİ pazarlama bölümünün başında görünüyor.
Estağfurullah.
Ama bence beyin felsefesiyle dünyanın çok nadir beyinlerinden bir tanesi. <laughs> Teşekkür ediyorum bize destek verdiği ve her zaman yanımızda olduğu için.
Ben de sizlere teşekkür ederim. <laughs> Yani zeytin ağacı gördüğünüz gibi hepimize defalarca kez hayat veriyor, birleştiriyor, bir şeyin etrafına toplayabiliyor. Öyle bir canlı. Onu anlamaya başlayınca biz hepimiz beslendik bu durumdan diyebiliriz.
Evet, hepimiz değiştik.
Evet, doğru.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Vallahi harika konuşmacılar. Tam 15 dakikada bitti.
30 saniye şey yaptık.
Muhteşem.
İzliyorduk orada.
Aa, orada varmış, ben onu görmedim size bakmakta.
Var var. Evet. Siz stres yaptınız.
37 saniyemiz mi? Yok, geçmişiz. 40 saniye.
Evet, geçtik. Geçtik.
Peki, herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Hiç bakmadım size bakmaktan.
Biz bir fotoğraf vereceğiz. Ha, burada mı? Ha. Yok, burada verecekmişiz. Faruk Bey böyle isterseniz. Pınar sen ortaya gel.